Yasa dışı bahis suçları nasıl meydana gelir arkadaşlar? Bunu yasa dışı bahis oynatma suçu veya oynama suçu birbirine ayırt ederek söyleyeceğim. Yasa dışı bahis oynatma suçu yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı kanunumuzda düzenlenmiştir. Yasa dışı bahis oynatma suçu şu şekilde meydana gelebilir arkadaşlar. yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı kanunun beşinci maddesinin birinci fıkrasının A bendinde yasa dışı bahis oynatma suçunda belirli bir daire, belirli bir ortam kiralanarak veyahut alınarak, öyle bir ortam sağlanarak oraya belirli bahis durumlarına ilişkin, bahis oynamayı kolaylaştıracak durumlara ilişkin bilgisayarlar olabilir, belirli bahis cihazları olabilir, belirli slot cihazları olabilir. Bu altyapıları sağlamak için telefonlar olabilir, belirli bilişim sistemleri olabilir. O şekilde yasa dışı bahis oynatma durumuna dair bir ortamın sağlanması gerekiyor arkadaşlar. Yani ortalık zaten bu oynayacak kişilerin biraz daha net bir şekilde kendilerini çok iyi hissetmesi için zaten orada bir rengarenk bir ortam sağlamaları gerekiyor zaten. Hani bazen belirli içtihatlarda incelediğimiz durumlar bunlar. Bu durumlar olmasa bile yasa dışı bahis oynatılması durumlarına dair bir ortam sağlamak, hani oradaki makineleri sağlamak, belirli kupon kağıtlarının çıkması için ona istinaden belirli yazıcı makinelerini oraya koymak, oradaki belirli ortamı sağlama durumlarında bu şekilde yasa dışı bahis oynatma durumunda bu suçun alt sınırı üç yıl, üst sınırı beş yıl. Gelelim arkadaşlar şu an en fazla yaşadığımız net durum şu: yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı kanun yasa dışı bahis oynatma suçunda internet sitesi kullanarak, bir internet altyapısı kurularak o şekilde yasa dışı bahis oynatma suçu arkadaşlar. Yani bu şekilde bu suç fiili nasıl meydana geliyor? Belirli bir kişi yasa dışı bahis oynatma suçunu işleyecek kişi tabii ki hani belirli bir ekonomik güçlü bir altyapıya sahip olması gerekiyor. Sonuçta yüksek paralar dönüyor burada. Ona istinaden ilk önce arkadaşlar bu suç fiilinin beşinci maddesinin birinci fıkrasının B bendinde yer alan suçun alt sınırı dört yıl, üst sınırı altı yıl olan e, internet sitesi kurarak bu şekilde altyapıları sağlayarak yasa dışı bahis oynatma suçunda kişi ilk önce bu yasa dışı bahis sitesinin, yurt dışı kaynaklı yasa dışı bahis sitesinin arkadaşlar altyapısını satın alıyor. Zaten bunlar hazır yazılımlar, onu söylemek istiyorum size. Yani bir tane site bilgi teknolojileri kurumumuz tarafından veya belirli yerdeki sulh ceza hakimliğimiz tarafından yasaklandığında maalesef aynı altyapıyı, aynı kolaylığı maalesef bilişim sistemlerinin gelişmesinden kaynaklı kolaylığı sağladıkları için A sitesi yerine aynı altyapıyla bir anda B sitesinde çok rahat şekilde açabiliyorlar arkadaşlar. Yani bu süreçlerin takibini net bir şekilde yapmak gerekiyor. O internet altyapısını, o yazılımı net bir şekilde aldı arkadaşlar. Onun belirli hosting altyapısını aldı. Buna ilişkin veri tabanı altyapısını aldı. Veri tabanı yazılım altyapılarını aldıktan sonra bu siteyi kurdurttu arkadaşlar. Bu siteyi kurdurttuktan sonra zaten sitesini bir şekilde belirli yerlerde, belirli yasa dışı ortamlarda arkadaşlar bir yasa dışı belirli internet sitelerinde bunun reklamını yaparak belirli tanıtıma girebiliyor. Veya bu, bu e, internet altyapısını kuran kişi, bu yasa dışı bahis sitesini kuran kişi, oynatan kişi belirli yasa dışı bahis oynayan kişilerden belirli çevresi var. Ona buna e, haber salıyor, reklamını yapıyor.
Bir şekilde kendi yasa dışı bahis sitesini tanıtıyor arkadaşlar. Kendi yasa dışı bahis sitesini tanıttıktan sonra orada kendi belirli altyapı süreçleri oluyor. O altyapıya ilişkin yasa dışı bahis oynayacak kişiler bu sitelere belirli bilgilerini girerek belirli zaten öyle bir yazılımsal altyapı kurmuşlar ki zaten o sitelere girildiğinde, belirli kayıt yapıldığında zaten bir de onay mesajı geldiği de bizzat söyleniyor. Yani bu şekilde hani bilgiler alıyoruz. Yani bu yasa dışı bahis durumlarını net bir şekilde meydana geliyor. Oynatma durumları bu şekilde arkadaşlar. Bilişim sistemleri kullanılarak, yani internet sitesi kullanılarak net bir şekilde oynatılma durumu bu şekilde. En fazla gördüğümüz durum beş bir B maddesi. Belirli yasa dışı bet siteleri kurarak, bu şekilde yasa dışı bet siteleri kurarak çok fazla sayıda kişilere bu zehirli alışkanlığı meydana getirtiyorlar arkadaşlar. Bu yasa dışı bahis oynatma süreci bu şekilde. En fazla gördüğümüz belirli yurt dışı kaynaklı olarak yasa dışı bahis yazılımını, altyapısını, internet hostingini, buna benzer sistemi satın alıyor. Zaten belli bir yüksek meblağa da ihtiyacı var. Bunun için zaten belli ekonomik gücü olması lazım. Çünkü ortada para dönme durumu var. Ona istinaden bu şekilde internet sitesi kurarak arkadaşlar oynatma durumu meydana geliyor. E bu şekilde suç işlendiği durumda bu suçun alt sınırı dört yıl, üst sınırı altı yıl arkadaşlar. Şu şekilde olabiliyor arkadaşlar. Kişi şunu da yapabiliyor. Anlattım ya, internet sitesinin altyapısını aldığı, satın aldığı, kendisine ilişkin bir yasa dışı bet sitesi kurdu. Yasa dışı bahis sitesi kurdu. Ondan sonrasında arkadaşlar zaten hani parasal gücünün de yüksek olduğunu düşün. Yani milyon eurolar, milyar eurolara dönüyor zaten bu işlemlerde. Ona istinaden kendi buna ilişkin çevresi de var. O da yetmiyor arkadaşlar. Hem bahis sitesi kuruyor hem de bahis sitesi kurduktan sonra kendi bir çevresi var. Bir malikane olur veyahut lüks bir rezidans durumu olur veya o bile olmaz. Belli ortamda elli yüz kişi arkadaşlar belli slot makineleriyle birlikte yazıcı makineleri, bilgisayarlar, belli altyapıları kurdurarak orada tam bir eğlence ortamı oluşturarak kişilere bu şekilde yasa dışı bahis oynatma durumları meydana geliyor arkadaşlar. Hani bu süreçte zaten bu, e, bu zaten bu fiiliyatları yapan arkadaşlar zaten tek bir kişi değil, olmaz arkadaşlar, onu söylemek istiyorum. Net e, bir e, örgüt çerçevesinde yapılması gerekiyor. Örgüt çerçevesinde olması için en az üç kişi tarafından meydana getirilmesi lazım. Arada bir hiyerarşi durumu, bir emir komuta durumu. Yani örnek vermek gerekirse arkadaşlar, yasa dışı bahis oynatan kişinin zaten bir numarası güçlü bir ekonomik altyapıya sahip olması gerekiyor. Çünkü müthiş bir müthiş bir para harcaması gerekiyor buna. O parayı harcadıktan sonra bunun zaten yazılımcı durumları var. Bu bilişim altyapı sistemlerini kuracak, bu bilişim sistemlerini bilen kişilerin olması lazım. Orada zaten en az on tane dizüstü bilgisayar dönüyor. Belli akıllı telefonlar dönüyor. Bu parasal durumlara dair belirli kişilerin I B A N bilgilerini almaları gerekiyor. O da, o da işte ayrı bir problem. beşinci maddesinin birinci fıkrasının C bendine geleceğim. Onu da söyleyeceğim. Buna ilişkin net bir şekilde oynatma durumları meydana geliyor arkadaşlar. Yani bu süreçlerde net bir şekilde yaşadığımız durumlar. beş bir B maddesi bu şekilde. Alt sınırı dört yıl, üst sınırı altı yıl. Lakin çoğunlukla bu gördüğümüz durumlar örgütlü olarak işleniyor. Ör-, bu suçun örgütlü olarak işlenme durumunda net bir şekilde anlatacağım size. Bilginiz olsun. Suçun nasıl meydana geldiğini biraz anlamanızı istiyorum. Gelelim yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı kanunun beşinci maddesinin birinci fıkrasının C bendinde arkadaşlar. C bendinde de işte anlattım yani B bendinde veya A bendinde bir yasa dışı bahis oynatma durumu için bu işlerde ne dönüyor arkadaşlar? Para dönüyor. Yüksek meblağlı para dönüyor. Bu paralar aracılık edecek kişiler, I B A N bilgileri, buna benzer bu parasal alışverişleri veyahut paraları hesapta tutacak belirli hesaplar gerekiyor arkadaşlar. Hani banka hesapları olabilir, kripto hesaplar olabilir, soğuk cüzdanlar olabilir. Buna benzer çok farklı farklı belirli parayı tutacak hesapların olması gerekiyor. Bu parasal durumlara aracılık eden kişiler de beş bir B maddesine, yani bu yasa dışı internet sitesi kuran kişilerin parasal altyapısını kuran kişiler dört yıldan altı yıla kadar değil de üç yıldan beş yıla kadar bir cezalandırılma durumları meydana geliyor. Bu süreçleri de net bir şekilde bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. beş bir C bu şekilde. Gelelim beş bir Ç maddesinde nasıl meydana gelebilir arkadaşlar. Yasa dışı bahis durumlarını artık yani ister istemez belli internet sitelerinde bilmenizden ziyade hani haberlere falan baktığınızda bunun haberleri çıkıyor. beş bir Ç maddesi de arkadaşlar yasa dışı bahis oynatma suçunun reklamını yapmak, tanıtmak suçu arkadaşlar. Bu suçun alt sınırı bir yıl. Bu durumda suç fiili teşkil eder. Bunlar yasa dışı platformlar olduğu için bunun tanıtımını, reklamını yapamazsınız arkadaşlar. Yaparsanız yaptırımı var. İster istemez zaten bunların çok yüksek meblağlar döndüğü için hani bunlar örgütsel durumlar. Yani ister istemez belirli bu paralar çok sıkıntılı suç fiillerine gidebilir. O sebeple kanunumuz ve emniyet kuvvetlerimiz, belirli güvenlik kuvvetlerimiz bu şekilde ve bilgi teknolojileri kurumlarımız bu şekilde bu durumlara dair gerekli tedbirleri net bir şekilde alıyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gelelim beş bir D maddesine. beş bir D maddesi nedir arkadaşlar? yedi bin iki yüz elli, yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı yasa dışı bahis durumlarına dair. Yasa dışı bahis oynama kabahati arkadaşlar, suç değildir. Yasa dışı bahis oynama durumu da nasıl meydana gelir? En çok gördüğümüz net durumu söyleyelim arkadaşlar. Yasa dışı bahis sitesine girerek oynama durumu arkadaşlar. Yasa dışı bahis oynama sitesine yasa dışı bahis oynama durumu nasıl meydana geliyor? Kişi yasa dışı bahis oynayacak kişi, e, ne yapıyor arkadaşlar? E, zaten çok fazla var maalesef bu sitelerin. Bir Google, yani bir girseniz maalesef, e, öne alınmıyor. Yani, e, öyle bir meydana gelme durumu var ki işte anlattığım gibi teknoloji çok rahat, teknoloji çok geliştiği için bir site kapansa bile diğer altyapılar, e, o yazılımlar, belirli bilişim sistemleri hazır olduğu için diğer siteye, sitenin altyapısı rahatça bir saat içerisinde veya yarım saat içerisinde kurularak direkt tekrardan bir oynatma fiiliyatı meydana geliyor. Yasa dışı bahis oynama durumuna girelim. Yasa dışı bahis oynayan kişi arkadaşlar bu yasa dışı bet sitelerine giriyor. Bet sitelerine girip kendi bilgilerini giriyor. Kimi müvekkillerimizden hani şunları da duyuyoruz. Çok şaşırıyorum. Ya bu zaten bu siteler güvenilmez arkadaşlar. Yani kendi kişisel bilgilerinizi vermeniz. Hocam diyorlar kimi kişiler T C kimlik bilgilerini girerek giriyorlarmış. Ne demek T C kimlik bilgilerini girerek, bilerek girmek? Yani tamamen kişisel verilerinizi veriyorsunuz. Çok tehlikeli bir durum arkadaşlar. Kişiler bu site, e, yasa dışı bahis oynamak için ilk önce kendi bilgilerini giriyorlar. T C kimlik bilgisi, isim soyisim bilgisi, belirli adres bilgisine maalesef giriyorlar. Kişisel verilerinizi bu şekilde kaptırıyorsunuz arkadaşlar. Yasa dışı bahis oynamayın.
Oynatmayın. Onu söylemek istiyorum ben size. Tamamıyla zehir yani. Hani bu bahis durumları tamamıyla bana göre yasa dışı bahis durumları zehir arkadaşlar. Hiç yani kesinlikle bahisin her türlüsünden uzak durmanızı tavsiye ediyorum size. Lakin tercihler sizindir. Sonuçta çoluğ-, çoluğunuzun, çocuğunuzun hakkı yani onlar, onu söylemek istiyorum size. Bu şekilde giriyorlar arkadaşlar. Kendilerine bir platform açılıyor. O platformdan dediğim gibi yasa dışı bahis oynama durumları, belirli, nasıl söyleyeyim arkadaşlar size, yurt dışı kaynaklı maçlar, e, şey futbol maçları, basketbol maçları veya bizim ülkemizdeki, e, maçların bile bahisleri bir şekilde burada konuluyor arkadaşlar. O şekilde oraya bir para yatırma durumları meydana geliyor. İşte orada dedim ya, belirli I B A N numaralarına o şekilde bir, e, nasıl söyleyeyim, onlar o sitelerde yazıyor arkadaşlar. Şu I B A N numarasına, şu isim soy isime kendi isminizi soy isminizi yazarak ne kadar oynamak istiyorsanız para göndereceksiniz. O parayı gönderdikten sonra arkadaşlar sistemde düşüyormuş. Yani yüz T L şeklinde bu şekilde bahis durumu. Daha sonrasında arkadaşlar bu şekilde yasa dışı bahis oynama durumları meydana geliyor. Bu şekilde bir giriş durumları meydana geliyor. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Yasa dışı bahis oynama durumlarıyla T C K yüz elli sekiz tek dolandırıcılık durumları arasında da belirli bağlantı durumları oluyor. Şimdi arkadaşlar şunu soruyorsunuz. Hocam diyorsunuz, ben yasa dışı bahis oynama durumum meydana geliyordu. Ben yasa dışı bahis oynuyordum ama bana Ağır Ceza Mahkemesi'nde T C K yüz elli sekiz durumundan dolayı dava açıldı. Hani bu süreç nasıl oluyor? Ben yasa dışı bahis oynuyordum. Benim hesabıma beş bin T L geldi, on bin T L geldi. Ben yasa dışı bahis oynuyordum. Buradan para kazandığımı düşündüm. Lakin bana bu şekilde bir dava açılma durumu meydana geldi veya soruşturma durumu meydana geldi, bir ifade verme durumu meydana geldi. Bu süreç nasıl oluyor hocam diyorsunuz. Bunu da net bir şekilde açıklayayım arkadaşlar. Zaten dediğim gibi orada zaten siz üçüncü veya dördüncü kişisiniz. Yasa dışı bahis oynama durumunda da zaten bir kişi müşteki dolandırılma durumu meydana geliyor. İşte o dolandırılma durumu fiiliyatında da yasa dışı bahis oynatan kişi veya orada belirli kişiler mi ne bir o, o hesaba bir para yatırılma durumu meydana geliyor ilk I B A N numarasına. Ondan sonrasında ya ikinci kişi ve üçüncü kişi sizin sözde siz yasa dışı bahis sitesinden para kazandığınızı düşünüyorsunuz ya. E, sizin hesabınıza beş bin T L geliyor, on bin T L geliyor. O I B A N numarasından ikinci ve üçüncü kişi olarak size geldiği için oradaki para akışını Sayın Savcılık gördüğü için orada Ağır Ceza Mahkemesi'nde siz de sanık olarak yargılanabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü orada I B A N numaranız net bir şekilde gözüküyor. O sebeple bu fiiliyatlardan uzak durun. Çok sıkıntı yaşarsınız. Bunları yaşayabiliyoruz. Yasa dışı bahis suçuyla T C K yüz elli sekiz bilişim sistemleri kullanılması yoluyla nitelikli dolandırıcılık suçunda bu şekilde bir bağlantı durumları olabiliyor. Belirli kişiler belirli I B A N numaralarıyla belirli nitelikli dolandırıcılık suçu meydana getiriyor. Onlar bu şekilde bahis durumlarına parayı alıyorlar. Parayı aldıktan sonra siz oradan para kazandığınızı düşünüyorsunuz yasa dışı bahis durumlarından. Lakin o, e, Müştekinin gönderdiği para, müştekinin gönderdiği I B A N'dan size tekrardan para geliyor. Siz ikinci ve üç, üçüncü kişisiniz. O şekilde diğer kişilerle birlikte üç veya dört kişi yargılanma durumunuz devreye giriyor arkadaşlar. Böyle de olunca ne oluyor? İddianamede T C K yüz elli sekiz bir F ile birlikte T C K yüz elli sekiz üç yazıyor. üç veya dört, üç veya daha fazla kişi tarafından işlenme durumu, ceza yararında artırılma durumu meydana geliyor. Hani dört yıldan bir anda ceza altı yıla çıkıyor. Bir de zincirleme suç hükümleri varsa yedi yıl altı aya kadar çıkabiliyor. on yılı geçebiliyor cezalar. Bir anda devlet memuruysanız sıkıntı yaşayabiliyorsanız, belirli üst seviye yerlerde, çok üst seviye mesleklere sahip olsanız bile bu problemleri yaşayabiliyorsunuz. O sebeple bu yasa dışı bahis durumlarından her zaman her zaman uzak duracaksınız. Durmanızı tavsiye ediyorum. Oynayacaksanız da yani hiçbir şekilde bahis oynamanızı tavsiye etmiyorum size. Hani bu benim bireysel görüşüm, tabii tercihler sizlerindir. Oynayacaksanız da bizim ülkemizde belirli sermaye piyasası kurullarımız yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı Spor Toto kurumumuzun onayladığı, sertifika verdiği, bizzat tescil ettiği kuruluşlar var. Bizim ülkemizde tescil ettiği resmi ve sertifikalı Spor Toto kurulumuz tarafından, belirli sermaye piyasaları kurulu tarafımızdan onaylanan sertifikalı tescilli kurumlarımız var. Oynayacaksanız oralarda oynayın. Yani resmi kuruluşlarda oynayın. Çünkü bu bahis durumları hiç tasvip ettiğim durumlar değil. Eşinizin, ananızın, babanızın, çoluğunuzun, çocuğunuzun rızkı o paralar. Yani orada çar-, orada çarçur etmeyin bence. Benim net düşüncem bu. Yasa dışı bahis suçları bu şekilde meydana geliyor arkadaşlar. Oynatmayı da söyledim, oynamayı da söyledim. T C K yüz elli sekiz bilişim sistemleri kullanılması yoluyla nitelikli dolandırıcılık suçundaki aradaki durumları da söyledim. Nasıl meydana geldiğini, bu, bu süreçler meydana gelebiliyor arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere ve gelecek videolarda görüşene dek sevgiler.